Gelişen teknolojiyle birlikte bir devir kapanıp yenisi açılıyor. Teknoloji hızla değişiyor ancak kadınların iş hayatında var olma mücadelesi devam ediyor. İnsanca yaşamak için savaşmaya devam ediyorlar.
Bu mücadelenin en net göstergesi ise rakamlar. Avrupa'da kadınların iş gücüne katılım oranı %70'in üzerinde. Türkiye'de ise bu oran yalnızca %32. Yani Avrupa'da her 10 kadından 7'si çalışırken Türkiye'de sadece 3 kadın iş hayatında yer alıyor. Yani Avrupa'da her 10 kadından 7'si çalışırken Türkiye'de sadece 3 kadın iş hayatında yer bulabiliyor.
Kadınlara biraz daha pozitif ayrımcılık yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü dezavantajlı olduğu konular var. Değer verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Tek başına ayakta kalabilmeli, kimseye muhtaç olmamalı. Yani ben kendi kızıma da o yönde yetiştirmeye çalışıyorum zaten. Kendi başına ayakta kalabilmeli.
Özellikle mühendislik ve teknoloji alanında kadın istihdamı çok geride. Kadınlar aynı işi yapsalar bile erkeklerden ortalama %15-20 daha az kazanıyor.
Benim de iki tane kız kardeşim var. Onların da yani bizimle aynı şartlarda çalışmasına rağmen eşit maaş almadıklarını, eşit davranılmadıklarını falan düşünüyorum. Ve ek olarak da yani benim kız kardeşim mesela benden de daha uzun süre çalıştığını biliyorum ve benden daha düşük maaş aldığını biliyorum yani.
Uzmanlara göre çözüm kreş desteği, işveren teşvikleri ve toplumsal önyargıların kırılması. Ancak rakamlar Türkiye'nin hala Avrupa'nın oldukça gerisinde olduğunu gösteriyor.
Çocuklu hani hanımların yani annelerin çalışması daha önemli. Türkiye'nin şartlarında hani bir kişinin çalışmasıyla olmuyor. Kadının da istihdam edilmesi, çalışması daha da önemli. Çocuk olduktan sonra da iki katına hani üç katına çıkıyor. Desteklenmesi lazım yani. Kreş de aynı öyle.
Kadının yeri evi diye bir şey yok bu devirde. Asla yok. Gerçekten de yok. <laughs> Çalışacaksın. <laughs> Çalışmadan ekmek yok. <laughs> Devlet kadınlara desteği arttırmalı.